Diz protezlerinin çok farklı çeşitleri vardır. Uygulamada da farklı çeşitler vardır. Aynen kalça protezlerinde olduğu gibi diz protezleri kemik çimentosu kullanarak da hastanın dizine yerleştirilir. Ya da genç ve sağlıklı kemiklerde olduğu gibi çimentosuz protezler tarzında da uygulanabilir. Genellikle tercih edilen yöntem çimentolu diz protezleridir ki bunların uzun dönem sağ kalım sonuçları oldukça iyidir. Bunun dışında diz protezleri hastanın hastalıklı bölgesini onarmak üzere kullanıldığı için yarım protezler, tam protezler, menteşeli protezler gibi kendi arasında da alt gruplara ayrılabilir. Örneğin hastanın sadece dizinin iç kısmında bir bozulma varsa burada görüldüğü gibi hastanın dizinin iç kısmı bir kaplama yapılır. Buna yarım diz protezi denir. Ya da hastanın sadece diz kapağının arkasındaki kıkırdağında bozulma varsa yine burada gördüğünüz gibi hastanın dizi normaldir fakat hastalıklı bölge kaplanır. Bu da bir kısmi diz protezi kaplamasıdır. Bazen de hastanın dizinin bütünü hastalıklıdır. Bu durumda hem üst kemiğe hem alt kemiğe tamamıyla bir diz protezi kaplaması yapılır ve hasta bunu bu şekilde uygular.